Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tatlı tarifiyle geldim. Denemenizi öneririm. Tarifimiz gerçekten çok ama çok lezzetli, güvenle deneyin. Şöyle kısaca bir ön fragman izlettikten sonra hemen yapımına geçiyorum. Tarifimizin ilk önce şerbetini hazırlamamız gerekiyor. Çünkü soğuk bir şekilde kullanıyoruz. 3 su bardağı toz şeker ekledim. Üzerine 4 su bardağı da su ekliyorum. Yarım da limon ekliyorum. İlk önce şeker kendini bırakana kadar bir kaşıkla karıştıralım. Sonrasında da ocağımıza alalım. Şekeri ilk önce bu şekilde mutlaka karıştırın. Yoksa şeker alt tabanda olduğu için karamelize olabiliyor. O yüzden birazcık böyle kendini bırakana kadar karıştırın. Sonrasında da ocağımıza alalım. Ben ocağımın küçük gözünü kullanıyorum. Kaynama hareketini gördükten sonra dakika tutuyorum. 15 dakika kaynattıktan sonra kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Hamur içinde 150 gram kadar oda ısısında yumuşamış tereyağı kullanabilirsiniz. İsterseniz isteğe bağlı margarin de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 yemek kaşığı irmik ekliyorum. 1 yemek kaşığı da Hindistan cevizi ekleyelim. Tarifimde ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not olarak düşüyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. 2 yemek kaşığı kadar yoğurt ekledim. 2 tane yumurta kullanıyoruz ama yumurtanın bir tanesinin sarısını üzerine ayıralım. 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekleyelim. İlk önce unumuzu eklemeden önce bütün malzemeler krema kıvamı alana kadar güzel bir şekilde karıştıralım. Bütün malzemeleri güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra da kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum ve yumuşacık ele yapışmayan bir hamur yoğurmam gerekiyor. 3 su bardağı unumu kenarda bekletiyordum ama 3 su bardağı yeterli gelmedi. Yumurtanın büyüklüğünden, küçüklüğünden, yoğurtun sulu olmasından un miktarı değişebilir. Bazen kullanmış olduğumuz unun markası farklıysa o şekilde de değişiklik sağlayabilir. O yüzden de un miktarını mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Burada un miktarım az geldiği için, hala elime yapıştığı için 2 yemek kaşığı daha ilave yapmış oldum. Yani 3 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un kullanmış oldum.
Burada bir parça koparıyorum ve sizlere yumuşaklığını göstermeye çalışıyorum. Hamuru yoğurmuş olduğum elime hala birazcık yapışıyor ama temiz elimde yapışma yapmıyor. Oldukça yumuşak bir hamur oluyor. Hemen yapımına geçelim. Ceviz büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Tatlım için ben kuru yemiş olarak badem kullandım. Sizler isteğe bağlı ceviz kullanabilirsiniz, fındık kullanabilirsiniz, fıstık kullanabilirsiniz. Ya da evinizde yoksa sade bir şekilde de yapabilirsiniz. Şekil verirken de ben rende kullandım. Hamurumdan alıyorum. Daha sonrasında da üzerine bastırıyorum. Tam orta kısmına cevizimizden, bademimizden hangisini kullanıyorsak onu ekleyelim. Sonrasında da uç kısımlarını tam ortada birleştirelim. Birleştirdikten sonra da parmak uçlarımızla tekrardan böyle birazcık düzleştirelim. Sonrasında da nazik bir şekilde çıkartalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyorum ve tepsimi de yağladım, aralıklarla diziyorum. Yapması ayrı güzel, şekil vermesi ayrı güzel, yemesi ayrı güzel. Gerçekten çok ama çok da lezzetli oluyor. Güvenle de deneyin. Evinizde hangi rende varsa onunla da olur. Bunu da söylemek istedim. Bu vermiş olduğum ölçülerle büyük bir fırın tepsisi çıkıyor. Şerbetini soğuk bir şekilde kullanıyoruz. Tatlıyı da fırından çıkartır çıkartmaz sıcak bir şekilde döküyoruz. O yüzden de tatlının şerbetini sabahtan kaynatırsanız daha kolaylık olur. Elimle bastırarak yuvarlak bir şekil veriyorum. Sonrasında da tam ortasına kuru yemişimi ekliyorum. Ortasında birleştiriyorum ve nazik bir şekilde de çıkartıyorum ve şeklini oluşturuyorum. Dün tarifimizi yaparken bir yandan da telefonda arkadaşımla konuşuyordum ve tatlı yaptığımı söyledim. O kadar canı çekti ki hemen malzemeyi aldı, o da yaptı. Akşam iftardan sonra da mesaj attım, tadına baktın mı, beğendin mi diye. Gerçekten çok beğenmişler. Hani bu tarifimizi iftar için yapmazsanız da bayram için de düşünebilirsiniz. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Bizim evde genelde böyle çok fazla şerbetli şeyler yenmiyor. Onu da söyleyeyim. Eşim çok fazla yiyemiyor. Şeker hastası olduğu için aslında çok seviyor ama yiyemiyor. Ben de çok seviyorum aslında ama bana da kilo yaptığı için çok fazla yiyemiyorum. O yüzden de genelde ya misafirim geleceği zaman yapıyorum ya da bir yere gideceğimiz zaman böyle hediye olması açısından yaparak götürüyorum.
Bu arada fırın tepsimi ben bir yemek kaşığı sıvı yağ ile yağladım. Sonrasında da böyle aralıklarla dizdim. Tam büyük bir fırın tepsisi oluyor. Hamurumuzu yoğururken 2 tane yumurta kullanmıştık. Bir tanesinin sarısını üzerine ayırmıştık. Hemen yumurta fırçasıyla dağıtıyorum. Sonrasında da üzerine sürüyorum. Fırın olarak ben 170 derece alt üst ayar olarak kullanıyorum. Yaklaşık 30 dakikada güzel bir şekilde kızarıyor ama fırından fırına her zaman fark olabilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından çıkardıktan sonra 2 dakika ilk sıcaklığı geçene kadar bekletelim. Sonrasında da soğutmuş olduğumuz şerbetini dökelim. Şerbetini döktükten sonra da dinlenmeye alalım. Şerbetin tamamını çekiyor. Sizlere net bir şekilde zaten göstermeye çalışacağım. Şerbetini ilk döktüğünüz zaman böyle göletlenmiş gibi görünebilir ama tamamını çekiyor. Endişeniz olmasın. Birkaç saat içerisinde zaten şerbetin tamamını çekiyor. Şimdi sizlere net bir şekilde gösterebilmek adına da kaşıkla da göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi kaşığa gelmiyor bile. Tepsim şu anda ıslak bir şekilde şerbetin tamamını çekti. İçinin ıslaklığını da sizlere göstereyim. Hem görüntüsü çok şık, hem lezzeti gerçekten muhteşem, hem şerbetini çok güzel çekiyor. Gerçekten güvenle deneyebileceğiniz en güzel tatlılardan diyebilirim. Videomun finalinde böyle parmağımla birazcık bastırarak şerbetin nasıl çektiğini damla damla da göstermeye çalıştım. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.